<laughs> Ödevi birlikte yaparız diyorsun yani. Öyle mi?
Evet Doruk. Niye şaşırdın?
Bilmem. Yani eskiden olsa sen kendi başına yap, takıldığın yerde beni ara falan derdin. Şaşırdım.
E, Belki seninle vakit geçirmeyi özledim. Belki de ben de ödevi bahane ediyorumdur bu sefer, olamaz mı?
Olur. Çok güzel olur hem de. Hemen geliyorum. Tolga. Sen bir gelsene benimle.
Ne var yine? Ne oldu?
Bak. Bugün sınıfta olanlar yarım kaldı. Ama devam etmeni istemiyorum. Daha fazla huzursuzluğa yer yok artık, anla bunu.
Anlamadım. O ne demek?
Kaan'la Süsen'in neden tartıştığını merak etmiyorum demek. Çünkü bu kardeşimi geri getirmeyecek. Ayrıca o kız yaşadıklarından dolayı yeterince üzgün zaten. Ben üstüne gitmeye gerek görmüyorum. Sen de görme.
Yani diyorsun ki Kaan ne sebepten ölmüş olursa olsun benim umurumda değil. Bu işin peşini bırak. Doğru mu?
Ben Kaan öldü diyorum. Ve bunun acısı hepimize yeter. Sen de daha fazla bir şeyleri kaşıma artık. Size anlatmak isteseydi anlatırdı zaten.
Anladım. Tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun abisi. Sonuçta onun abisi olan sensin değil mi? Ben değilim. Eğer bu konuda senin için bir problem yoksa benim için de yok. Senin istediğin gibi olsun. Hadi eyvallah.
Hadi gidelim.